Ayşe Hanım istemez miydin böyle gelin? Bak bak nasıl kayınvalidesini koruyor. Aynı sultan. Değil mi? Aynı sultan.
Seda abla yani...
Sultan beni kayırıyor mu Seda Hanım?
İsterdim diyor. Efendim?
Sultan beni kayırıyor mu bu kadar, Elif kadar?
Seda abla yani iyi bir kayınvalide olsa, bana karşı gerçekten iyi bir kayınvalide olsa, iyi bir kayınvalidelik yapsa ben zaten savunurum.
Elif kaynanasının peşinde. He?
Her türlü arkasında dururum.
Sen iyi bir kayınvalidelik yapmadığın için savunmuyormuş seni.
Nasıl yapacağız kayınvalideliği bir öğretsin bakayım bir.
Nasıl yapacakmış? Ne istiyorsun?
Nasıl olacak?
İsteklerimi yerine getirerek nasıl yapacağız
He?
Ne mesela ne istiyorsun diyor sana günlerdir, kadın diyor ki ben onları yapamam diyor.
dersen.
Ben diyor senin karnını gerdirmene para yetiştiremem. Senin kaynaklarına para yetiştiremem. Senin masraflarına para yetiştiremem. Oğluma da karışmıyorum, sana da karışmıyorum. Siz de ikiniz de istemiyorum diyor.
Sözümün peşindeyim Seda Hanım.
Sözümün arkasındayım.
Bu kadar.
Valla Seda abla istese öyle bir yetiştirir ki var ya, öyle bir yetiştirir.
Arkasındayım.
Bak diyorum.
Mesela.
Koyunlarını satsın.
Ha.
Ya
Tekrardan söylüyorum. Evini satsın, tarlasını satsın.
koyunum varsa, malım varsa, param varsa sana ne ilaka, ne ilaka, ne?
Ya ben onu bunu bilmem. Ben istiyorum, yapacaksınız. Abla bir de bir şey söyleyeceğim.
Ha.
O zaman madem bu şekilde söylüyorsun yani sen bana. Kendi kızlarını düğün yapmadan evlendirseydin. Niye düğün yaptırdın? Bilezik taktırmasaydın.
Ya sen benim kızlarımına derdin ne?
Neden? Niye? Ne alakası var? Ben de bir kızım.
Benim kızlarımına niye karıştırıyorsun?
Ne alakası var?
Derdin ne senin?
Karıştırırım, kusura bakma. Onlara niye düğün yaptırdın? Onlara niye bilezik taktırdın?
Bilezik ben onlar kendi isteğine taktılar. Ya 2, 3 tane ben bilezik alın demedim.
Yaptırmasaydın.
Benim kızlarım ortaya çıkıp barbar bağırmadı bana 5 bilezik alacağım, 10 bilezik alacağım diye hiç bağırmadı.
Tamam o kadar hani diyorsun ya yok. Yok yok diyorsun ya hani yok de, yok işte ben bilezik takamam.
Herkes bütçesine göre ne getirdiyse onu taktılar gittiler.
Düğün yapamam. Yapanlar yapıyor. Diyorsun ya kendi kızlarını taktırmasaydın, düğünlerini yaptırmasaydın.
Ben taktırmadım. Herkes kendi şeyine taktı kızlarımı.
Yaptırmasaydın nikahlarını olsalardı çekip gitselerdi o zaman böyle olsun.
Allah. Ben kesmedim kızlarıma bilezik takın diye. Kendileri bilezik olsun. Gönlü bilezik olsun.
Ya işine kendi kızına gelince öyle demezsin.
Ya bak kızlarımı
Gelinlerinize gelince ama böyle insanlar da var, kayınvalideler de var.
da sinirlendiriyorum böyle işte. Kızlarımın sana yeli yok, yağmur yok. Her biri bir dalda.
Caner ve Anastasya, çocuklar sizi şöyle alayım.
Kimisi görevinin başında.
Tabii. Sultan oraya geçsen annem. Sultan niye anlaşamıyorsun kayınvalidenle sen?
Ya Seda abla ben hakkımı savunuyorum, hakkımı istiyorum.
Ama sen kadına saygı göstermiyorsun ki istediklerini yapsın.
Ya Seda abla ben buraya çıkmadan önce zaten yani ilk zamanlar Ali ile tanıştığım zaman ben saygılıydım zaten. Tatlı sözle gidiyorum, anlamıyorlar. Düzgün gidiyorum, anlamıyorlar.
İlk başlarda sevdin mi Sultan'ı? İlk başlarda.
Ya Seda Hanım ben ne bileyim Ali'ne geliyorlardı, gidiyorlardı işte. Çay içiyorlardı, kahve içiyorlardı, gidiyorlardı.
Nasıldı böyle bir bulaşığını yıkayayım, bir sana yardım edeyim yapıyor muydu?
Ondan sonra yok öyle yardımını görmedim. Şimdi yalan söyleyemem. Yapsa
Yapmaz.
Seda abla.
yaptı derim ben, yalan söylemem.
Yapmıyordum Seda abla.
Bak yardımını görmedim ben.
Niye?
Yapmadım. Abla mesela şöyle söyleyeyim. Bir gün gittik Halil'e, misafirleri de vardı.
Hı.
Ben bulaşıkları yıkayacaktım. Dediler ki sen de otur dediler bana. Hani sen yapma dediler bana. Kızların söyledi bana bunu. Yapmadım.
Sonra bir kere mi gittin kayınvalidenin evine?
Öyle. Efendim?
Bir kere mi gittin?
Yo bir sürü kez gittim de abla yani. Temizlik yaparken gündüz vakti gitmedik ki, akşamları falan da gittik yani öyle çay falan içmeye.
Ya bu kaldı zaten benim evimde. Ali ameliyat oldu dizinde.
Ha.
Benim evimde kaldılar bunlar. Yani bir öyle kalkıp da iş görüyorum, kahvaltı hazırlayayım görmedim ben. Doğru söyle Sultan, yaptın mı bunları hiç?
Valla sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Sen bir yere gitmiştin. Ben o gün Ali'nin çocuğunu orada kahvaltı. Sen evde yoktun. Ben kendim hazırladım kahvaltıyı.
Hı. Yiyeceksen mecbur hazırlayacağım. Gelip ben senin karnını doyuracak halim yok.
Doyurma zaten. Benim annem babam çok şükür benim karnımı doyuruyorlardı zaten.
Allah Allah. Gelip ben mi sana kahvaltı hazırlayacağım önüne? Hazırladığım zaman da oldu. Pişirdiğim zaman da oldu. Bak yemek pişirdim götürmediniz mi?
Ya pişirdiğim zaman oldu. Abla yani herkes hani böyle evlerinde hani Ali git falan var, abisi git falan var, herkes var ya. Hani o zaman yemek hazırlıyor ya, o zamana diyor. Allah için ben sana hiç yardım etmedim mi? Burada dürüst ol. Hiç mi yardım etmedim?
Ben yardımını görmedim şimdiye kadar.
Nasıl
Görmedim diyor kadın.
Görmedim, görmedim,
görmedin ya? Nasıl görmedin?
Görmedim diyorsa görmedim.
görmedim.
Ali ameliyat olduğunu dedin ki kızım dedin gel dedin bana yardım ettin, hatırlıyor musun? Beraber halı silkeledik, süpürge tuttum, ondan sonra yapmadım mı ben bunları?
Bir kere yaptım onu kör söylemiyorum bak, bu süpürge tuttum işte.
Ben sürekli size gelmiyordum ki.
Ha.
İlk zamanlar geliyordum, o zamanlar da sizi tanımıyordum.
Ayşe Hanım, şimdi sen Sultan'ın istediği 5 bileziği alabilecek misin?
Buyur. Alamayacağım Sultan.
Ha.
Seda Hanım. Alamam.
Ya Seda abla yemin ederim istese alır ya. Gerçekten alır ya.
Alamam Sultan, alamam. Boşa bağırma.
Niye almıyor?
Alamam.
İstemiyor abla, bize güvenmiyor mu artık, niye?
Alamam.
Paraları var abla, vallahi billahi var ya.
Kız yemin içme.
Var.
Benim şu anda 100 milyar borcum var.
Dün ben Ali'ye de söyledim abla.
Ben neyle ödeyeceğim bir emekli parayla?
Ben 5 tane bileziğimi almadan, eşyalarımı almadan ben o nikah masasına imza atmam.
Hı, evlenme.
Atma.
Ne söylüyorum? Bak sana bir şey diyeyim, sen de oğlunu kaybedersin, bana bir şey olmaz.
Niye kaybediyorum oğlumu?
Kaybedersin. Senin oğlun deli gibi seviyor beni. Ben açık açık da söylüyorum.
Seviyorsa evlenin, ben engel olmuyorum.
Engel
Evlenin,
Hayır,
oluyorsun, engel oluyorsun.
evlenin.
onları yapmazsan evlenmem oğlunla diyor, sonra çok çekersin diyor sana.
Çekersin. Bak bak bak, benim adım da Sultansa ben bunu buraya yazıyorum. Bak bunu unutma.
Ha, benim adım da Ayşe ise benim adımı da yaz oraya. Ben de yazıyorum buraya. Ha. Ben de ne bekliyorsun? Benim malımdan, koyunumdan sana ne fayda var, ne?
Ya ne bekliyorsun ya? Var ya. Abla dün konuştuk. Ali, ben, annesi biz konuştuk dün.
Kazanıp koydun mu? Koyun yok, mal yok, ortada
Hatta dün
Koyunlar var diyor, koyunlar.
bir şey çıkardınız.
Koyunlar var diyor. Bak ah koyunlar var diyor Sultan.
var abla var. Var baksana bir de kucağına alıyor koyunları. Var abla. Daha bunun arkası da var abla.
Allah'ım ya Rabbim.
Var yani.
Gülüyüm mü ağlayayım mı şaştım artık bu koyunların elinden.
Çiftlikte evleri de var.
Ayşe Hanım, benim anladığım kadarıyla sen Sultan'ı istemiyorsun.
İstemiyorum.
Heh, seni istemiyor.
Ben de seni istemiyorum.
Ya mevzu bu.
Ne yapacağız?
Ben bunların sultanın gelin olup da geçim edeceğini yani şey edemiyorum.
Anladım.
Güvenemiyorum. Sultana güvenemiyorum ben.
Güvenemiyorsun. Oğlun niye bana güveniyor?
İkinize de güvenemiyorum.
Oğlun niye güveniyor? Oğlun her şeyinizi burada söylüyor.
Güveniyorsa evlenin.
Bütün gerçeğini söylüyor.
Beni niye bağırttırıyorsunuz burada? Güveniyorsa evlenin, ikiniz evlenin.
Ha, evlenin.
Ne yapıyorsanız yapın.
Yo ben hayır, öyle bir dünya yok.
Sözümün arkasındayım.
Ben bileziklerimi istiyorum. Bak ben dul değilim. Değilim yani.
İste, iste.
Değilim ben.
İste.
Bileziklerimi istiyorum. Eşyalarımı istiyorum. Eski karısının eşyalarını bana zamanında kullandırdınız ya.
Eski karısının eşyası deyip durma yine.
Asla bir daha o hatayı asla yapmam. Bana sıfırdan eşya alacaksınız.
Artık bıktım artık şu eşyanın elinden ya.
Alacaksınız.
Niye alıyormuşum?
Sanki ne en fazla taş çatlasa 20 bin lira para harcamışlardır bize.
Alamam. Alamam.
En fazla bunlar. O da niye? Hacizlik olduk diye. Ödemek zor. Onda nasıl? Ali'ye neler neler söylediler. Yok hacizlik ettim. Babasını kefil gösterdi ya abla Ali. Abisi ödedi parasını. Neler neler burnumuzdan getirdiler ya. Hepsi burnumuzdan.
Ne yaptık da?
Ne yaptık? Ali'ye demediğiniz laf kalmadı. Ben Ali'nin yanındaydım. Yanındaydım Ali'nin.
Ne dedik Ali'ye?
Yok işte babasını kefil göstermişti ya, hatırlıyor musun? Eşya almıştık biz.
He?
Ali
Nerede o eşyalar?
Niye ödemediniz?
ödeyememişti. Satmış.
Onlar da.
Evet, hepsini satmış abla.
Niye ödemediniz? Niye ödemediniz? Niye?
Size ders oldu.
Ha, ders olduysa bu da sana ders olsun işte.
Ders oldu. Ali'nin arabasını sattınız. Parasını yediniz. Abla arabası da kötü değildi var ya.
Ali ne zaman almış arabayı?
Biz o arabayla düğün de yapardık, bilezik de takardık.
Ne zaman almış Ali arabayı? Bir onu konuş bakayım. Kim almış arabayı?
Oğlum burada söylüyor, oğlun kendi almış. Kaç kere babasına para vermiş.
Babası krediyle aldıydı arabayı.
Kaç kere para vermiş oğlum babasına.
Arabayı da geze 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 bir gün bindirdiniz de beni hastaneye mi götürdünüz?
Hı.
Ben dolmuşuna gittim geldim hastaneye.
Sanki diyordun.
Araba nerede? Maraş'ta. Araba nerede? Urfa'da. Araba nerede? Şeyde.
Anam vallahi var ya.
Köy köy gez. Sus.
Biz arabayla mı gittik Urfa'ya, Maraş'a?
Neyle giderseniz gidin.
Otobüsle gittik.
Ya bir yere park ediyorsunuz, arabayı alıp gidiyorsunuz. Yok araba.
Kadıncağız hastanelere ben diyor.
Ha.
Beni kimse götüren getiren olmadı diyor ya.
Vallahi Seda abla kaç kere aradı, götürdük yani.
Belki de o yüzden kızdı.
Kendisi aramıyorsa.
Kızdı Ali'nin babası, o yüzden sattı arabayı. Olabilir.
Yo borçları varmış, kredi borçları varmış, ondan şey yapmış.
Arabamız yok gibiydi hiç. Borçları vardı mı? Borç sizin borcunuz.
Ya of!
Sus.
Oğlum bile söylüyor, sen ne diyorsun ya?
Borç sizin borcunuz.
Oğlum bile söylüyor.
Ben sonra aldığınız eşyaları benim evime icra gelirdi. Biliyor musun? Evime ipotek olacaktı.
Zaten sen ondan korktuğun için parayı ödedin zaten.
Ha. Ki hep sizin yüzünüzden. Mecbur muyum ben şimdi size bir daha yeniden ev kurmaya?
Zaten yoksa ödemeyecektin ki. Sen ondan korktuğun için.
Ev kurmaya mecbur muyum ben şimdi?
Değil misin? O zaman niye evladım var diyorsun?
Değilim. Hiç değilim, hiç de değilim.
Annesi değil misin sen?
Hiç değilim.
He, annesi değil misin?
Anneysem siz de doğru yolunuza gideydiniz.
Ha, doğru yolunuza gideydiniz dersin anca.
Yapmıyor. Vallahi evladına yapmıyorsan anneyim diye geçinme.
Yatmıyorum.
Yine o paralar gidecek senin evladın da bana gidecek.
Başınızın çaresine bakın. Başınızın çaresine bakın kızım, yapmıyorum.
Ha, başınızın çaresine bakın dersin.
Yapamam.
Abla Allah'tan tek dileğim ne biliyor musun? Hani bana böyle diyorlar ya. Bak ben hariç Ali, ailesi bunu diyorum. Sadece bunu söylüyorum. Gerçekten çünkü ben de bir ananın, ben de bir babanın evladıyım.
Sen
Hani tamam hata yapmış olabilirim. Cahillik, dul adam. Ama sevdim. Sevdim diye de yok bilezik takmayacaklar, yok işte düğün yapmayacaklar, yok eşya almayacaklar diye bir dünya yok abla.
bileziğin içimi seviyor. Ben sevdiğimi hiç bir kuruş yani bir penez takmasa ben yine severim, sevdiğimin peşine düşerim.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman diğer evlenen kızlar hani kayınvalideleri bilezik takıyor ya evlenen kızlara.
Ha.
O zaman niye onlar evleniyorlar? Sevmiyorlar, bilezik için evleniyorlar. Mantığa bak, mantığa. Ya biraz mantıklı düşün ya.
He. Lafı iyi düzüyor maşallah. Nasıl güzel düzüyorsun lafı.
Ya abla eski kafa olduğu için vallahi böyle düşünüyor işte. Cimrisiniz siz, cimri cimri. Siz cimrisiniz.
Sensin cimri.
Siz bana da yapmazsınız, benden sonrasını da yapmazsınız, sonrasını sonrasını da yapmazsınız.
Cimri olduğuna benden altın bilezik istiyorsun. Baksana. Yapmam.
Yapmazsınız.
Yapmam diyor zaten kadın.
Sözümün ardındayım. Yapmıyorum. Yapmaya
Yapmam diyor zaten.
Yapmazsınız.
gücüm yok.
Kimse yapmaz abla, yapmaz.
Ama doğruca dursaydınız yapacaktık.
He, yapardınız.
Yapacaktık hem de. Ha.
Bir de diyordun ya bana, bak yüzüne karşı da söylüyorum bak. Bir çocuğun olsun da öyle düğünü yapanlar yapıyor. Demiyor muydun?
Allah Allah Allah.
Demiyor muydun?
Sen bu lafları nereden çıkarıyorsun?
Allah var.
Etme Allah aşkına ya, Allah aşkına.
Ya Allah var dedin ya, sizin eve geldim ben. Çocuğun olsun da öyle yap falan demedin mi sen bana?
Yok ben öyle bir şey demedim.
Düğün istedim senden.
Sus.
Olsun yapanlar yapıyor. Çocuğunuz olsun öyle yaparız dediniz ya.
Ya siz durdunuz mu da ben size düğün yapacağım. Durdunuz mu da? Senin evin kaç kilometre uzaktaydı?
Bir şey söyleyeceğim de. Bir dakika.
Çorum'un bir başında ben bir başındaydım.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Geçindiniz mi de? Nasıl güvenip düğün yapacağım sana?
Durdunuz diyorsun ki biz gayet ilk başlarda çok güzel durduk. Abla 5-6 ay durduk. Yapan adam her türlü yapardı. Yapardı. Benim babam, tamam mı, ben dul olmadığıma rağmen, bekar olduğuma rağmen benim babam diyor ki ben diyor gerekenini yaparım diyor. Ha? Benim babam böyle söylüyor.
E tabi yapsın. Yapsın o zaman.
Sen niye yapmıyorsun sen?
Yapsın o zaman.
Siz niye yapmıyorsunuz? Siz de yapın.
Ben yapacağımı yaptım zamanında.
Ya daha yaptım diyor, Allah'ım çıldıracağım.
Yapacağımı yaptım.
Vallahi abla bana geliyorlar ya.
Sen çıldırma, ben çıldıracağım ben. Ben hasta halimde bak, ben hastayım, beni üzüp durma.
Sen zamanında Ali'nin eski karısının eşyalarını kabul etmekle hatayı yapmışsın.
Ha.
Ya Seda abla ne yapabilirim? Yok dedi durumumuz yok dedi, yok böyle dedi. Ailemi ikna edeceğim dedi, bir şekilde dedi aldıracağım dedi.
E şimdi yeniden sıfır çay kaşığından bilmem nesine kadar ev dayayıp döşeyeceksiniz diyorsun.
Hepsi vardı Seda Hanım, hepsi vardı. Burada sen bunun bağırdığına bakma. Vallahi şöyle hiçbir eksiği innesi eksik değildi. Hiç.
Ama gitmiş onlar sat.
Hiçbir şey yok şimdi, hiçbir şey yok.
Ama Sultan diyor ki satıldığından benim haberim yok diyor.
Sattılar işte bak, ayrıldılar. Doğru söyle bak. Gidiyordu Ali.
Seninle buluşuyordu çarşıda, kafede, orada, burada işte ne bileyim ben.
Paralar gitti öyle.
Paralar bitiyordu işte. Ha, iyisi işte bu.
Seda abla benim bulaşık makinem yoktu. Bunların evinde vardı. Ve şunu da söyleyeyim ha bak bunu da biliyorum. Ali de söyledi bu gerçek. Eski karısına aldığı bulaşık makinesini yani sıfırdı ya bunlar kullanıyordu. Benim bulaşık makinem yoktu abla. Yoktu. Ben ne dedim? Yazık dedim. Hani dedim annesi dedim, yaşlı dedim, elinde yıkamasın dedim, makineye atsın dedim. Ben istemedim bulaşık makinesi abla. Ben böyle fedakar da bir insanım.
Ben evimde bulaşık makinesini çıkarıp sana mı verecektim? Biz diyorduk ki
Benim de o. Eski karısını almış. Tamam eski karısını almış.
adam gibi insan gibi otursalar bulaşık makinesini alacaktık biz, alacaktık.
Sıfırdı o. Benim hakkımdı. Onu da göz dikmişsiniz, onu da almışsınız. Süpürgem vardı iki tane. Ali dedi ki annemin dedi süpürgesi bozulmuş aşkım dedi. Süpürgesini dedim al dedim annene götüreyim. Süpürgeyi de annesine verdi abla.
Ne zaman?
Bunları da yaptım.
Ben niye görmedim?
Ne zaman?
Ben niye görmedim?
Ya yemin ederim Allah'tan kork Allah'tan.
Sen Allah'tan kork bu yalanları konuşurken.
Ha, anca işine gelmeyince yalan dersin.
Ben Allah'tan korkuyorum, ben yalan konuşmuyorum.
İşine gelmeyince yalan dersin. Abla yemin şart ederim bak.
Tövbe tövbe.
Atıyorsam.
Ana!
Ali, bak Ali gelsin.
Tövbe yemin etme.
Tamam mı? Ali'ye de sorun yemin ederim bak yaptım abla bak yaptım.
Allah Allah Allah, kurban oldum.
Bak kendi çocuğu var bak ben asla yüzüne vurmuyorum.
Bir de
Hani ben abla kardeş ya ben onu gerçekten çok seviyorum abla çocuğunu. Abla kardeş olarak.
Çocuğa Ayşe Hanım bakıyor zaten canım. Çocuğu.
Bakıyor ama sürekli
ister sev ister sevme benim için fark etmez. Ben çocuğuma bakıyorum.
abla çocuğu da benim için ölüyor.